Arabanın markası Renault Master. İçeride kilometre takometrede şey gösteriyordu. İki tane stop ışığıyla beraber frenler bitti gibi gösteriyor ama ABS hatası olması lazım. ABS hatasını da bulduk. Arka sol tarafta burada ABS ringine değiyordu ABS sensör. ABS sensörün sıktığımız yerin arasına ince küçük şaybe koyduk. Şurada şaybe görünüyor. Şurada şaybe görünüyor, ince şaybe. O zaman ABS sensör buradan 1 veya da 1,5 milimetre açık olması lazım. O zaman hata inşallah gidecek. Oldu. Şu anda arabayı tamamladım. Arabayı kullanmaya başladım. Şu anda lambalar yanmıyor. Şu anda yanmıyor. Gidiyorum. Hala aşağı yukarı 3 kilometreye kadar gittim. Yok. Lambalar söndü. Bu işi başardık. Oldu. Basaran usta bu işi çözer.